İlk etapta e, çiftimiz bir yıl süreyle e, herhangi bir korunma yöntemi kullanmadan e, çocuk isteği haliyle herhangi bir gebelik oluşmadığı zaman muhakkak bir normal bir jinekoloğuna başvurmalı. Bu süre içerisinde bu tedavi başlamadan önce bir miktar araştırma yapılır. Hani hangi sebepten dolayı gebelik oluşmuyor? Erkek tarafından mı nedenler daha fazla veya kadın tarafından, bazen iki tarafta da sorun olabiliyor. Ona yönelik duruma göre hangi tedavi yöntemiyle gebe kalma ihtimali var, ona o değerlendiriliyor. Çoğu zaman tüp bebek tedavisine gerek kalmadan daha farklı, daha basit yöntemlerle yumurta takibi veya aşılama yöntemiyle gebelik oluşabiliyor. Ancak bazı durumlarda hiçbir şekilde başka tedavilerle gebelik oluşmuyor veya bir takım kriterler var ki bunlar var ise normal yoldan hiçbir şekilde gebelik olmaz. Mesela kadının tüplerinde problem varsa, her iki tüpü de kapalıysa veya tıkalıysa normal yoldan veya aşılama yoluyla gebelik oluşmaz. Çünkü yumurtayla sperm hücresinin buluşma yeri tüpün kendisidir. Tüp geçirgen değilse, tıkalıysa herhangi bir yerden bu yumurtayla sperm buluşamaz. O yüzden tüplerde, her iki tüpte de problem var ise kadında başka hiçbir şekilde hiçbir yöntemle gebelik oluşamaz. Ancak tüp bebek yöntemi kullanmak lazım. Veya erkek tarafından sperm sayısı çok çok düşükse, belli bir sayının altındaysa hiçbir şekilde aşılama yoluyla veya normal yolla gebelik oluşmuyor. Bu durumda da direkt tüp bebek tedavisine başvurmak zorunda kalıyoruz. Ancak şöyle bir şey var. Zaman içerisinde bizim tecrübemize dayanarak şöyle bir şey iletmek istiyorum ki bizim, bizim gözlemimiz, çiftlerimiz kısırlık merkezlerine diyeyim veya tüp bebek merkezlerine oldukça gecikmeli başvuruyorlar. Şöyle bir algı var ki biz tüp bebek merkezine gittiğimiz zaman bize hemen tüp bebek yapacaklar. Tüp bebek tedavisi uygulayacaklar. Ve bazen de hastalar, çiftler ürküyor, bu süreci geciktirebiliyor. Farklı farklı doktorlara gidip sil baştan, hem baştan tetkikler yapılıyor, farklı tedaviler yapılıyor. Nasılsa bir gün biz tüp bebek tedavisini yaparız gibi erteleye erteleye zaman geçtikçe, kadının yaşı da ilerledikçe, kadının yaşı ilerledikçe tabii yumurta sayısı da azalıyor, yumurta kalitesi de bozuluyor. Tüp bebekte de başarı şansı da ona göre düşmüş oluyor. Bize başvurdukları zaman çoğu zaman kadınlar kırklı yaşlara gelmiş oluyor.
Ve bu durumda da tüp bebek tedavisinde de şansı oldukça düşmüş oluyor. Bunu bu süre içerisinde eğer ki daha erken bir süreçte profesyonel merkezlere başvururlarsa e, tabii ki çifte göre özel tedavi yapılıyor. Bazen çok basit tedavilerle de gebelik oluşabiliyor. Hiçbir şekilde herhangi bir müdahale yapmadan. Özellikle polikistik over sendromlarında e, bu böyle durumlarda kadınlarda yumurtlama problemi olur. E, basit bir takım ilaçlarla yumurtlamayı düzenlediğimiz zaman başka bir sebep yok ise kendiliğinden gebelik oluşabiliyor. E, veya e, mesela rahim içerisinde bazen bir takım e, oluşumlar oluyor. Miyom veya polip oluyor. Embriyonun, bebeğin yerleşeceği yerde yabancı bir cisim oluyor. E, biz bunu tespit ettiğimiz zaman e, ufak bir takım endoskopik ameliyatlarla bunları e, düzelttiğimiz zaman yine kendiliğinden gebelik oluşabiliyor. E, buna benzer tabii ki farklı farklı yöntemlerle tüp bebek tedavisine gelmeden bir takım müdahaleyle, küçük müdahalelerle de, de gebelik oluşabiliyor. Yani e, tedaviler kişiye özeldir. Yani her çifte geldiğinde hemen kapıdan tüp bebek tedavisi yapılmıyor. Öyle bir algı oluştuğu için hani bunu belirtmek istiyorum. Ee, daha farklı, daha basit tedavilerle gebelik oluşabilecekse ilk başta o tedavileri tercih etmek durumundayız.